Tekrardan merhaba. Bugün farklı bir ürünle karşınızdayım. Katlanabilir ateş çukurumuz. Bu ateş çukurumuz bu şekilde katlanır. Yani katlanır dediğim bu şekilde kalır. Kullanıp bitirdiğinizde işinizi. Sonrasında açarız. Büyük bir ateş çukurumuz olur. Kurulumunu gösteriyorum. Bu şekilde 6 parça gelir. Bir tane de böyle altıgen parçası var. Bir yazılı bir yazısız olacak şekilde kuracağım. Bu şekilde tırnakları geçiriyoruz. Sesler için kusura bakmayın. <laughs> Organize sanayi bölgesindeyiz. Hani her yerde sürekli bir araba sesleri, kamyon sesleri. Hafta sonu çekmeye çalışıyoruz videoyu ama hafta sonunda hani çok zaman olmuyor vesaire. Hafta sonu sessizlik oluyor ama bugün çekelim dedik videoyu. Kusura bakmayın tekrar. Bu şekilde 6. parçamı da takıyorum. Son altıgen parçamı da ortasına oturtturacağım. Ortasındaki deliklere. Bu da güzelce oturdu. Biraz yakın çekim alalım. Sonrasında vakit kaybetmeden hemen yakacağız. Öncelikle küçük çıra, hani dediklerimiz, bu yine kamyon geçiyor. <laughs> Küçük çıra dediklerimiz çam parçalarını yakacağız. Bu şekilde diziyorum güzelce. Hava alabilecekleri şekilde, havalarını kapatmadan. Sonra ufak bir kağıt iliştireceğim sağına soluna. Burada bir tane olsa yeter. Burada bir tane olsa yeter. Burada bir tane olsa yeter. Sonrasında birkaç parça da meşe koyacağım. Büyük parçalardan. Gerçi onu koymadan önce az bir şey jel sıkayım da. Videoda olduğumuz için hani çabuk tutsun. Normalde kağıt yeterli.
Şöyle azıcık şöyle koyalım. Şöyle meşeleri koyalım. Bu arada diğer ateş çukurumuza da bakalım. Ateş değil, bu alev çukuru, bu ateş çukuru. İkisinin arasında fark var. Bunda direkt alev alırsınız. Hani rüzgarda vesairede herhangi bir tütmeyle karşılaşmazsınız. Bu direkt kendiliğinden yanar. İçeriden yanma olduğu için. Onda mangalınızı vesaire de yapabilirsiniz. Bu ürünümüz de bu şekilde açık. Odunları direkt koyarız bunun içine. Sonrasında gerçi buna gerek yok da neyse, çakmakla da yakardık. Bu şekilde jeli tutuşturdum. Bu böylece güzelce yanacak. Bu söylediğim gibi hani biraz duman vesaire yapabilir. Sonuçta hani açıkta direkt yandığı için. Diğerinde öyle bir şeyle karşılaşmazsınız. Diğeri kendiliğinden yanar. Onun videosunu zaten çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz. İçine bakalım. Gördüğünüz gibi hani dümdüz bunda alev alırsınız. Sadece alev alırsınız. Herhangi bir duman, is, tütme vesaire onunla karşılaşmazsınız. Onu da içine hatta bir tane meşe atalım. Şu meşeyi direkt içine atarım. Bu kadar yapacağım iş. Buna da hatta biraz jel desteği yapayım. Öbürü gibi kolay değil yanması. Haliyle açıkta ateş yakıyoruz. İki taraftan da güzel alev geliyor. Çıtırtıları duyun isterdim ama duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bunda da bunda da güzel çıtırtılar geliyor. Bu arkadaşı bu şekilde bırakacağız. Bu kendiliğinden zaten yanacak, köz olacak. Buna da gerekirse timelapse videosunu çekerim veyahut da ikinci partı çekerim. Tam yandıktan sonra. Çünkü şu an sadece jel yanıyor. Henüz şeyler tutuşmadı. İçindeki çamlar, odunlar biraz daha çıra niyetine küçük odunlardan atayım. Yani maksadımız her isteğe göre, her kullanım tarzına göre bir ürün üretmek. Dediğimiz gibi bu kolay bir şekilde katlanır. İşiniz bittikten sonra rahat bir şekilde kaldırırsınız. Geri kurarsınız. Kocaman bir ateş çukurunuz olur. Altına ufak bir köz oluştuktan sonra güzel bir alev alırsınız. Ancak bunda dediğim gibi odunlar vesaire açıkta olduğu için bir miktar tütme söz konusu olabilir.
Bu sobamızda dediğim gibi öyle bir tütme, soba değil. Bu alev çukurumuzda. Bu ateş çukuru, bu alev çukuru. Aradaki fark o. Bunda öyle bir tütmeyle karşılaşmazsınız. Çünkü bunun sistemi çok farklıdır. Bunda sadece alev alırsınız. Odununuzu atarsınız içine. Hani kendiliğinden yanmasını beklersiniz. Bunda dediğim gibi biraz tütmeyle vesaire karşılaşabilirsiniz. Gözünüz yanabilir, baştan söyleyeyim. Ama açık konuşayım, daha çok tercih edilen ürünümüz bu. Hani daha çok sattığımız ürünümüz bu. Tamam, bu da yavaş yavaş yanacak kendiliğinden. Bir tane gitsin. Şöyle hafif karıştırayım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünlerimizi Hepsiburada üzerinden satın alabilirsiniz. Hepsiburada N11, Trendyol, yakında Amazon'da olacağız. Oralar üzerinden satın alabilirsiniz. Ürünle alakalı merak ettiklerinizi, eleştirilerinizi vesaire sormak ve söylemek için aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi katlanır ateş çukurumuz bu. Katlanamaz ama bu şekildedir. Alev çukurumuz. Bunun üstü bu şekilde çıkar. Bu arada. Buna şişlerinizi dizebilirsiniz. Mangal vesaire yapabilirsiniz. Ha, bunda da yine yapabilirsiniz ama hani biraz daha uğraştırır. Buna da yine şişinizi vesaire sucuğunuzu bunda da güzellikle yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İkinci partı çeker miyim bilmiyorum. Şu an daha yeni yeni tutmaya başladı. Üzerindeki meşeler güzel bir köz olsun. Köz olduktan sonra ufak bir video daha çekeriz. O şekilde bitiririz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı ve eleştirilerinizi bekliyoruz.